Şimdi ben saklandım, o da oralarda geziyor. Çağırdım, gelmedi, bakayım beni göremeyince ne yapacak. Beni göremedi şu anda. Hala göremiyor beni. Bakayım. Bak kız, buradayım ben. Gel. Gel aşkım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel annem, gel gel gel. Aşkım benim, aşkım aşkım, aferin kızıma. Ben sana gel diyorum. Sen gelmiyorsun ama. Hadi gel gel. Eşek seni. <laughs> Sıpa. Hadi kızım, hadi yürü. Hani kedi? Pis, pis, pis. Gel gel. Korkma korkma, bir şey yapmaz. Gel gel. Gel. Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Gel gel. Hadi gel gidelim, gel. Gel kızım. <laughs> Gel. Eşek. Kim o? Kim o kızım? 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 Bak bak, orada orada. Orada bak kızım. Hani? Nerede? Nerede kızım? Nerede kızım? Kim o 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 kızım? Tut tut tut. Hani kızım? Aferin. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Aferin sana.